Şimdi sevgili dostlar şöyle bir olay oldu ki ben uyuyakaldım. Arkadaşlar ben uyuyakaldım. Neyse ki burada bir adam var ki Bulut uyumadı arkadaşlar ve güncellemenin geldiği an zangır zangır arıyor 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 arıyor. Bizde şu anda bir, bir, bir arkadaş var, e, adı lazım değil. E, görürsünüz muhtemelen birkaç güne. O da başımda dikelmiş beni sallıyor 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 uyanıyor uyanıyor <laughs> uyan diye. Her neyse ama onun da şöyle bir artısı oldu. Bütün güncellemeyi kurmuş. Arkadaşlar şu anda üç nokta sekiz güncellemesinin direkt içindeyiz dostlar. Günün ikinci videosu başlamadan kesinlikle birer like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınız çok önemli. Bunu hatırlatmış olayım. Tamam, şimdi lobide dikkatimizi çeken hiçbir değişiklik görmüyorum ben. Lobide galiba bir şey yok. Şurada var mı? Şuna bakalım. Oha, burada da mı değişen bir şey yok lan?
Yok, yok abi.
Burada da yok abi.
Oha, burada da değişen bir şey yok. Popülerlik savaşı başlıyormuş arkadaşlar, ona kaydol diyor.
Bunda var.
Tamam, olalım. Şimdi popülerlik savaşı ödüllerine bakalım dostlar. Burada ekstra bir şey var mı? Lan bunun mu yükseltilebiliri bu? Oha bunun... Oo, saçmalığa bakın.
Üçüncü seviye ne olacak acaba?
Üçüncü seviyede işte şey oluyor, iyice böyle geri gidiyor ve böyle kanatlarını aşağı yukarı aşağı yukarı yapmaya başlıyor.
Bir de jiroskop desteklemesi gerekir diyor üçte.
Ama baksana.
Bir gelsene üçe.
Nerede?
Bak altta cihazın lobi jiroskopunu desteklemesi.
Aa, harbiden arkadaşlar diyor ki bakın cihazın lobi jiroskopunu desteklemesi gerekir diyor arkadaşlar.
<chuckles>
Burası böyleymiş. Başka neler göreceğiz bakalım. Şimdi artık arkadaşlar çok enteresan şeyler de görebiliriz. Şu para birimi ne ya? Bu ne?
O ne harbiden?
Popülerlik kristali mi?
Bilmiyorum ama.
Bazı popülerlik savaşı ödüllerini yükseltmek ve daha fazla efektini kilidini açmak için kullanılır. Popülerlik savaşı galibiyet serilerinden ve popülerlik etkinlik dükkanından elde edilir. Oha, yeni bir para birimi gelmiş lan direkt.
Evet.
Oyuna yeni bir para birimi eklenmiş arkadaşlar. Bakın rengi şöyle. Jelibona benziyor lan rengi. Vallahi jelibona benziyor. Burada başka ne var? Yaldızlı Şahin olmak falan. Buna baktık zaten. Şurada bir tane partnerlik pozu var. Of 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 of.
<chuckles> Yine yapmışlar.
Yine <laughs> Yine
O ne ok?
<laughs>
<chuckles>
muhteşem hareketlerle birbirine sürtünen iki oyuncu görüyorsunuz arkadaşlar.
<chuckles>
İki tane karakter muhteşem hareketler yapıp sürtünüyorlar birbirlerine.
Anlıyorum. <chuckles>
<laughs> Oo.
O!
Ne oğlum ne
İşte bu.
Cypherpunk iki bin yedi yüz yetmiş yedi.
<chuckles> X P U B G Mobile.
Ulan bunu bana alır mısın?
Ya kardeşim senin bu köpeğin olsun ya.
Abi.
İs-, istediğin lobi olsun da bu popülerlik savaşından alınıyor Sezer.
Alsana abi bana ne olur.
Nasıl alacağım bunu?
<chuckles> Kendin alman lazım.
<laughs>
Se
<chuckles>
Popülerlik at
Kendin al.
Oha!
abi bana.
Aslında Sezer çok bak çok mantıklı bir şey istedi bak. Sezer'i bunu almam için Sezer'in katılacağı her popülerlik savaşına ona popülerlik atarak kazandırmam lazım.
Ha.
Mesela
Evet.
Doğru.
normalde düşünsene Sezer'in hesabına girip hesabını yapacağız diyelim ki otuz bin ucu ekledik. Onun yerine öyle bir şey yapmıyoruz. Popüler Sezer her savaşa girdi, ben beş tane uçak falan atıyorum böyle işte. Öyle kaz- Oha!
Oy!
Oğlum Sezer daha önce hiç böyle bir şey istenmemişti.
Taktiğe bak.
Peki bir şey soracağım. Bu lobi geliştirilebilir olup gelişmiş halinde şuna diye araba geçmesi yok mu?
Oy! Çok iyi olur.
Olabilir. <chuckles>
Arkadaşlar çok enteresan olabilir. Mükemmel görünüyor lobi bu arada, onu söyleyeyim. Burada bir tane daha geliştirilebilir. Onunu avradını ne alakası var
A! Bu arka planda.
Bu ne?
ya?
Of! Çok iyi değil mi?
Evet, bunlar da artık gelişiyor arkadaşlar.
Abi bak ikinci seviye tıklasana.
Seviyesi de var abi bunun.
Ben bunu demeye çalışıyordum sana. Bak alt ikiye tıkla.
Tıkladım.
Bak o animasyonu var bak.
O! Ne oluyor abi?
Giriş animasyonu var.
Ananı avradını nasıl? Oo!
<chuckles>
Arkadaşlar çok cool olmuş. Ben bayağı beğendim bu arada, onu söyleyeyim. Tamam, burası popülerlik savaşı ödülleri kısmıydı dostlar. Şimdi bak şu anda bir sürüm değişti arkadaşlar. Yani çok fazla yenilik olabilir. Umarım gözden kaçırmayız bu arada. Buraya koleksiyon hedefleri diye bir olay gelmiş. Bu zaten bir daha değişmez herhalde artık. Yani sürekli değişiyor çünkü. Buradaki bence her şey aynıdır şu anda. Yeni eldiven gelmiştir, eldiven. Eldiven nereden bakılıyordu?
Hazinede abi ama gelmemiş galiba.
Kesin var yeni eldiven gel gelmemiş mi daha?
Galiba daha gelmemiş.
Tamam arkadaşlar, bir iki gün içerisinde muhtemelen yeni eldiven gelecek. Abi bu kadar olamaz ya yenilik bu arada.
Abi o popülerlik kristali ne
Abi
Popülerlik kristali nereden alınıyor?
onu?
Ödüller bak.
A!
Aa, pop
Etkinlik dükkanı.
Ha yok.
mantıken popülerlik kristali buradan gelmiyormuş.
Etkinlik dükkanına bassana abi.
Etkinlik dükkanı.
Ne?
Ha, burada.
Buradan alabiliyoruz.
Ha, aa bu ne?
O da popülerlik şeyinden geliyor ödülleri.
O o vardı zaten abi o jeton.
Bununla mı alıyor? Bu jetonu nasıl elde ediyoruz oğlum? Ben bunu bilmiyorum ha.
P K'da abi, P K'da seviye yükselttikçe
Bir dakika, böyle
Her seviyede veriyor.
belirli bir puan veriyor.
arkadaşlar bu jetonları topluyorsunuz ve bunun yetmiş tanesiyle on tane bundan alabiliyorsunuz. Bak alabiliyorum ben şu anda.
Ama ne yapabiliyoruz kristallerle?
Kristallerle ne yapabiliyoruz? Bunu shop'tan bak shop'tan bakmalıyız buna bence.
Şeyleri geliştiriyor.
Belki kristalle alınan bir şey gelmiştir, doğru değil mi?
Doğru abi.
Bakalım.
Popülerlik falan belki alabiliyoruz.
Burada bir şey yok. Burada da yok. Yok arkadaşlar, yok ya.
Öne çıkanlara gelsene abi bir.
Yok yok. Böyle bir şey yok beyler bu arada burada.
Zil var abi orada bir şey yanıyor.
Ee, zile bakalım. Yok.
Ha, yok.
Yok kralım, girmişken ben boyayı alayım.
<unintelligible>
Ne? Mal mısın sen? Ne dedin az önce ya? Tamam. Burada yeni bir şey görmüyoruz. Oğlum yenilik bu kadar olamaz. Bak farklı şeyler vardır da. Ayarlar ayarlar ayarlara ayarlara bakmak lazım.
Abi ben ben görmedim. <chuckles>
Buradan grafikler. Yeni bir grafik ayarı gören var mı burada?
Yok.
Yok abi.
Yok abi.
Burası da aynı. Bot oyuncunun gelme ayarı herkese düşmüş şu anda. Ona bakalım dostlar. Burada doğum günü bölümünü bulacağız. Gelmemiş bana ama bu muhtemelen bazı hesaplarda var hala, onu söyleyeyim. Aha bak buldum yeniliği. Bak burada ne var? Arkadaşlar karıştırıyordum.
Ne var abi?
Lan herkese, arkadaşın olan herkese toplu tavuk atıyorsun bak.
Harbi mi? Atsana abi bana bir tane.
Arkadaşlar herkese toplu tavuk atmaya uğraşmıyorsunuz bundan sonra.
Gönderiyorlar.
Geliyorsunuz buradan hızlı tavuk gönderiyorsunuz. Bundan sonra tavuk gönderimini arkadaşlar hızlı ve ücretsiz, onu söyleyeyim. Burada bir şey var. Bu ne? Ha bak bunları ayırmışlar.
As evet ayırmışlar.
Sandıkları ayırmışlar. Yani arkadaşlar bundan sonra birikim olan hesaba gireceğiz ya. Direkt şuna basacağız. Birikim olan her şey burada gözükecek. Ama pardon lan, bu klasik sandığı göstermiyor galiba. Klasik sandık dışındaki birikimleri gösteriyor arkadaşlar. Buralarda farklı.
O! Mantıklı olmuş bu arada abi, karışıktı.
Aa bak aynen. Oha çok düzenli ha, değil mi?
Evet.
Bayağı güzel olmuş.
Evet, düzen getirmişler. <chuckles> on numara olmuş.
O arkadaşlar vallahi çok bunu beğendim vallahi. Bu güzel bir fikirmiş. Helal olsun. Tamam, onun haricinde artık galiba ekstra yenilik yok yani. Ben böyle lobi kısmında falan, yani buralarda oyuna girmeden erişilen başka yenilik görmedim dostlar. Fakat şimdi şöyle bir sorunumuz var ki oyunda şu anda maç bulmuyor. Ama biz ne yapacağız muhtemelen biliyor musunuz? Animasyonunu vesairesini görmediğimiz bir şey var mı diye hemen oda kuracağız abi. Burada benden başka üç nokta sekize geçen var mı?
Yok abi.
Ben varım.
Bulut abi var.
Sadece bulut var, tamam. Arkadaşlar oyun zaten bulmayacak. Bunu hiç beklememe bile gerek yok, öyle söyleyeyim. Yani şu anda güncellemenin direkt ilk saatleri. Ben hatta şöyle söyleyeyim, iki saat kadar da uyuyakaldım yani. Normalde bu videoyu siz iki saat önce izliyor olmanız lazım, öyle söyleyeyim.
Hemen oda kur bölümüne geliyoruz. Buradan odamızı kuralım. Yeni moda dair. Masa dışı, Vasregal, script kafa. Oha, tuşlarımız bozulmamış. Nasıl yani?
Evet, hiçbir şey bozuk değil abi. Her şey çalışıyor. <chuckles>
Oha arkadaşlar, şu an emülatörcüleri çok mutlu edecek bir şey söylüyorum.
Nasıl ya?
Hiçbir tuş ayarınız bozulmuyor arkadaşlar bu sefer. Bakın. Şuraya bak, şuraya. Saçmalığa bak. Daha güncellemeye girip hiçbir ayar yapmadığımız şey ya bu.
Ya bir Çok garip bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha.
doksan megabayt bir şey indirdi sadece güncelleme. <chuckles>
Allah Allah. Ben arkadaşlar yük, yükleme kısmında yoktum çünkü.
Oyun içi doksan megabayt indirdi kurdu. <chuckles>
O sebepten dolayı bilmiyorum. Bak lobi bu şekildeymiş arkadaşlar. Şimdi ben neyi merak ediyorum musun? Gelecek animasyonu biliyor musun? Şu tren yollarına bir bakar mısın?
A, o değil. <chuckles>
Bu ne abi? Bu ne? <laughs> İki tane şurada.
Ha, bak ben şurayı diyorum abi sana.
Nereye?
Geçti bir dakika göstereyim. <chuckles>
Dur, bu animasyonda çok garip bir şey görebiliriz bu arada, onu söyleyeyim.
Evet, farklı bir şey ona yapmışlardır inşallah.
Bismillah. Aa, bu bize beta'da, beta'da böyleydi bu. Bu tren vardı.
Evet.
Ama şuradan sonra bir şey gelmiyordu. Hala aynı. Aa, bu değişmemiş.
A, değişmemiş.
Arkadaşlar vallahi bu değişmemiş. O zaman şimdi ana mekanımız iki tane görüyorum ben. Bunlar dostlar ara tren istasyonları bakın. Buralar ara tren istasyonları. Bildiğiniz gibi her yerde şu anda tren istasyonu var dostlar Erangel'da. Bu bir anime modu. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım. Şurası ana mekanlardan birisi. Harita, haritada iki tane ana mekan görüyoruz. Ve bu iki tane ana mekanı birbirine bağlayan bir tren yolu olduğunu görüyoruz aslında bak. Mavi tren yolu ana mekanları birbirine bağlıyor. Yeşil tren yolu ne yapıyor? Yeşil tren yolu şu bölgede bak, şu bölgede şöyle sürekli dönüyor. Turuncu tren yoluysa ooo köprüden la karşıya geçmek için kullanılabiliyor turuncu tren yolu bir kere. Sarı tren yolu. Yani tren yollarının da böyle kendi arasında ayrımı var beyler. Bunları ezberlemek gerekiyor.
Tren yolları çok garip.
Çünkü niye biliyor musun?
<chuckles>
Info vereceksin, diyeceksin ki hemen turuncu tren yoluna git ve otuz beş V'ye bin falan demen lazım yani.
otuz beş B'ye.
Bu arada tren yolları üzerinde çok fena fightlar, trenlerde çok fena fightlar çıkacak arkadaşlar ama şu anda rakip oyunculara karşı bunu test edememek gerçekten üzücü. Yarın bu modda müthiş bir gameplay yayınlamış oluruz, onu söyleyeyim. Aşağı düşen Bulut şu anda dostlar. Bulut, o zaman farklı bulduğumuz her şeyi alalım, onları deneyelim.
Tamam. A, müzik çalıyor burada.
Peki buraya gelince bir dakika, canlanma kartı verdi mi cebimize?
<laughs> Nerede?
Lan bu ne? Aa, lan trenlerin bildirisi geliyor Bulut, bak ayrılmak üzere işte, hani birazdan gelecek falan.
Evet, gördüm abi.
O çok enteresan, hiç beklemediğim bir şeydi bu.
<chuckles> Müzik duyuyor musun sen?
Duyuyorum, keman çalıyorlar.
<chuckles>
Kesin bu şey animede böyle bir müzik çalıyor.
Yok. Böyle bir şey yok abi.
Ha?
Bunu al abi.
Ben sana şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ee, bak burada ölürsek tekrar doğuyoruz. O ses ne? Ha, şuradan geliyor. Ne attın lan sen bana?
Şurada abi bak. Bu ikisi.
Oo, şimdi bunlara tuş atamamız gerekiyor.
Bunları al abi bulursun sen.
Bunlara tuş atamamız gerekecek arkadaşlar.
O F de çalışıyor çok iyi ya.
Abi her şey çalışıyor. İnanılmaz bu arada.
Düzeltmişler sonunda sorunu.
Vallahi sonunda düzelmişler. Arkadaşlar yedi yıl sonra biz emülatörcüler olarak ilk defa bir moda girdiğimizde hiçbir tuş sorunu yaşamıyoruz.
Oyundan atma sorunu devam eder mi abi acaba?
Oyundan atma sorunu çözümüm var, ben yaptım.
A!
Ha.
Ne güzel yapmışlar.
Nereye lan?
Taktım bak bak. Değişmiş bak, kılıç var elinde.
Aa.
Oo!
<chuckles> Değiştirmişler tipini. Tam aynısını yapmışlar.
Anime, anime de aynı böyle mi?
A, tuş atamaya gerek yok ki. Böyle abi.
Çok iyi.
Mouse'la tıklayınca gidiyoruz. Heh.
Tamam, şeyi için. Saldırma olayı için.
Abi o çok gereksiz. Vurmuyor.
He arkadaşlar bunun bu arada bakın A olayı muhteşem.
<chuckles> Hiç gerek yok abi.
Şuraya bakın.
Oha!
Abi çok iyi bu.
Çok güzel bu.
Baksana
Direkt
Çok iyi.
şuna.
mouse'la yapmışlar bir de bunu.
Of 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 of. Bu ne?
Şuraya gidiyor mu? Abi çok iyi ya. Bir de bunun bu arada bu tüp dolum olayları falan var. Arkadaşlar bakın ta nereye atabiliyorum bak, saçmalığa bak. Of.
Sana gelişmiş tüp verdim abi, onu kullanabiliyorsun onunla.
Gelişmiş tüp, tüp mü takmalıyım?
Evet.
Arkadaşlar bununla var ya ne rotasyonlar falan atarsın ya.
Aşırı güzel ya. <chuckles>
Şimdi benim gaz azmış. Sen bana gelişmiş tüp vermen ne işe yarıyor şimdi?
Onu de tüpünü değiştiriyorsun abi. Gazın falan daha az gidiyor.
Basınçlı gaz tüpü var, bir de gaz tüpü var.
Evet, o iki, iki olanı bak üstteki.
Bir dakika bir şey soracağım o zaman. Basınçlı gaz tüpünü doldurursam daha mı çok verim, verim alırım bundan?
Evet.
Tamam, basınçlı gaz tüpü dolduruyorum.
Şeyi daha erken bitiyor.
Oo, tüpleri nasıl... Lan bu animasyonu bir daha görmeliyim. Bak tüpleri nasıl içine sokuyor bak. Bak.
<chuckles> Çok iyi ya.
Oo, yemin ederim çok iyi. Bakın arkadaşlar tak diye makineye sokuyor ve şarjı fulluyor. Bakayım daha mı verimli kullanacağım.
Abi benim üç diş şu an gaz yeri.
Direkt...
Sende kaç var? iki, üç, dört, beş, altı galiba.
Oha ben bayağı gidebilirim.
Evet.
Arkadaşlar bir başlayalım bakalım şöyle bakın.
Benim üç şu an mesela. <chuckles>
Şöyle bir başlayalım. Direkt mouse'la tıklamamız da gerçekten güzel. Oğlum bu ne?
Çok iyi ya.
Çok iyi ya. Harbi çok iyi mod ya.
Gezersin bunda. <chuckles>
<laughs>
Baksana.
Oğlum bu ne? <laughs> Abi bunda bak böyle evlerin arasında falan var ya.
<chuckles>
Gerçekten süzül git yani.
Tam benlik mod Allah çarpsın.
Vallahi arkadaşlar çok iyi harbiden.
Sezer, <chuckles> Sezer çok beğendi bunu.
Sezer bayağı beğendi modu.
<chuckles>
<laughs>
Sezer modu çok beğendi arkadaşlar. <laughs> Artık yayın...
Abi, abi ben burayı ezberledim bu arada. Götüreyim seni istersen.
Artık birkaç saat sonra oyun bulmaya başlayınca Sezer yayında burada yeni yeni bir şeyler icat etmeye başlar anasını satayım.
<chuckles> Sezer bununla uçar sadece. <chuckles>
Bununla arkadaşlar enteresan vuruşlar gelir. Ya da bak şöyle bak. Ne candan bilip sevecek sandım. İçine attıkların bitecek sabrım.
Pochinki'de tur atabilir.
Çekip gidecek ömür. <laughs> Bir de ağır çekim falan giriyor. Aa tren geliyor mu? Yok lan bu o değil. Tamam. Bu burada duran. Aa bu arada bulut getiriyordu. Dur bakayım özel bir şey getirir belki.
Evet onu çağ çağıralım.
Şimdi mantıken bu modun drop silah gerçi üstten alınıyor değil mi? Sen bunu çağır Bulut, ben orayı göstermeye gideyim.
Ben almıyorum. Çağırıyorum.
Arkadaşlar bu modun için drop silah yani en best silahını... Aa sen Bulut oraya gittin aldın gerçi değil mi?
Neyi?
Üste gidip aldın değil mi sen bu şeyleri, sırtlıkları?
Evet evet üstte abi. Yo üste gidip almadım.
Arkadaşlar burada...
Yerden aldım bunu.
<laughs> Ya Allah seni ne yapmasın.
Pardon.
Arkadaşlar burada şimdi bir asansör muhabbeti var.
<chuckles> Anlamadım da sonradan anladım.
Buradan best loot galiba şu saat kulesinin tam içerisi.
Marked a location.
Buradaki drop loot'unu veren kısım. Bulut şu an oradan tren çağır. Bak, bakın ha.
Kim geliyor?
Bu asansöre binersek dostlar burada tamam mı? Ya bu modun drop silah atan sandığı nerede? Aha da burada dostlar. Gel gidelim. Burada şöyle bir şey var. Asansörle siz buraya çıktıktan sonra başka kimse gelemiyor. Ve siz üstten gerçekten yargı dağıtabiliyorsunuz. Öyle de bir olay var. Tamam bakın o da burası. Bak gördün mü? Oo.
Buradan boşluk verdi ki buradan çıkabil diye.
Canlanma kartı var mı acaba?
Ee, canlanma kartı yok ama burada ölürsen doğuyorsun. Ama bir dakika bakayım sandıkta. Bakayım belki atar harbiden. O ne lan? Titan serumlarını aldım. Arkadaşlar canlanma kartı muhabbeti yok.
Bence burası bence burası değil abi ya.
Bir...
Çok kötü loot atılmadı mı?
Bura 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 bura. Yüzde yüz bura Sezer. Yani
Ben
Avuk attı ama P doksan falan yok.
buradan başka... Aa evet. Bulut drop silah vermedi burası. Harbiden.
Her zaman vermiyor galiba.
Oğlum ne alaka? De a
Her zaman vermesi lazım abi.
Ve- veriyordu.
Bu zamana bayağıdır bütün modlarda öyle değildi.
Bir de beta'da da veriyordu ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Arkadaşlar drop silah olayını artık... Aa bir dakika şu ne mesela? Lan bu ne, kumar var burada. Aa gazino. Vallahi gazino burası. Tasarımından anladım.
Bakayım.
Ve slot makinesi bu galiba.
Aa, burayı hiç görmedim. <laughs>
Bak üç tane aynı şey gelirse bir şey yapacak. Aa vallahi bak slot makinesi.
Evet, slot makinesi.
Oha.
<chuckles>
Soru işareti.
Bu bir şey verdi.
Lan drop silahını buradan mı denk getirmeye çalışacağız sürekli çevirip? Abi Luzi'yi buraya dikeriz.
Değildir herhalde öyle ya.
Luzi çevirir bunu.
<laughs>
Silah. Soru işareti.
O soru işareti ne mesela? Ben çok merak ettim şu an.
Abi ben beyler ben tahmin ediyorum ki bence üç tane aynı şey verince drop silah verecek. Dur bakayım. Bunu bir süre denememiz gerekiyor bu arada. Sağlık, silah, sağlık. Allah kahretmesin seni. Arkadaşlar üç tane aynı şeyi denk getirmeyi görmem lazım ya. Ç- Aa ne diyor?
Beş jeton abi.
beş jet... Lan bunu parayla çeviriyormuşum ya ben. Ben de bedavaya sanıyorum, doya doya çeviriyorum.
Ha, ne parası bu? Dükkân jetonu mu?
Buraya özel bir jeton var galiba.
Ben de bakayım bir.
Muhtemelen... Çantanda bak bakayım. Çantanı aç bir.
Neyden gidecek? Ha, normal paradan gidiyor abi dükkân jetonu.
Normal paradan.
Evet. Aha.
As.
Ah.
Allah kahretmesin.
Ne verdi?
Lan Bulut ne attı? Gaz tüpü falan attı sana. Şu üçüncüyü de silah denk getirseydin ne olacaktı acaba? Çevirsene, çevir çevir. Param var mı da?
Var abi.
Çevir.
So- bundan sonra son bir tane daha var.
Çok silah vermesi
Lan kendim battım, arkadaşını da
Silah.
lazım ya.
batırıyorum. Baksana kumara özendiriyorum.
<laughs> Abi hep iki tane geliyor ya.
Bir tane daha hakkın varsa bas bakalım hadi.
Vallahi düşüyor. <chuckles> Var abi.
Hadi oğlum üç tane aynı şey denk gel lan.
Vallahi
Hadi.
Hadi.
Ananı avradını sen.
Ya.
Bir dakika, drop malzemesi şu da olabilir ya bu arada bak. Şu ya şu gelen işaret şu şu. Bilmiyoruz arkadaşlar.
O şey galiba.
Hmm.
Scope mermi eklentiler galiba.
Ya şu anda çok önemli değil drop silahını çözüp çözmemiz. Onu muhtemelen zaten çözeceğiz arkadaşlar. Bence çok hızlı bir şekilde şu Titan'a dönüşmeye bakalım. Çünkü biz buna beta'da bakmadık abi.
Abi bir de şey var bak, haritayı açsana.
Biz... Aha.
Şey yap abi.
Lan bu ne oğlum?
O... <chuckles>
Zire'nin bütün programlarını gördüğün bir yer var.
Evet.
Ha, burası...
<chuckles> Ha bak solda bir kale var.
Ha tamam.
Quarry'nin üstünde.
Evet.
Yani onun adı kale abi. O yoktu beta'da mesela. Oraya da bakalım.
Gidip bakalım.
O yoktu yani öyle bir şey yoktu.
Oradan geçen tren... Aa, turuncu tren yoluna gidersek onu binebiliriz. <laughs> Turuncu tren bak şuradan geçiyor, tamam, buradan binersek tek vesayet.
Gidelim abi.
Hiç masrafsız gideriz ha valla.
Gidelim abi. Hazır mısın rotada?
Gel dağ başında sok vardır. Ben dönüşmek istiyorum. Bismillah. Arkadaşlar ilk defa dönüşeceğim.
Dönüşeceksin lan. Ben de dönüşürüm.
Onunu avradını, benim tipime bak.
Oha! Oha tipi ne olmuş?
Oha!
Ben de dönüşürüm o zaman.
Bu ne?
Lan seni ezerim ha.
<chuckles> Oha!
Onun avradını sen kimsin?
Lan tipler farklı.
<laughs>
<chuckles> Selamünaleyküm.
Lan dur yan yana gel poz verelim.
Ya burada Vural, Vural abinin tip ne ya?
Oha tipler farklıymış.
Vural abinin tip ne?
Oğlum benim ben niye bu kadar çirkinim ama?
Bu ne?
<chuckles>
Agalarla P U B G Mobile. Am
<laughs>
<chuckles>
Gel buraya gel.
<laughs> Vur.
Gel buraya gel.
Dur lan vurma bana.
Oha.
Aa şerefsiz.
<chuckles>
Dur.
<chuckles>
Ağzına sıçayım. Lan bana ne oldu?
Oha. Skill attın abi.
Vallahi abi.
Lan be, biz niye oğlum treni kullanıyoruz ki? Biz böyle gidelim.
Gidelim.
Nereye gidecektik? Kuleye.
Süresi var ama.
Hadi kuleye gidelim. Oo, yaralım lan o kuleyi.
Bu ne abi? <chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Ya harbi bu tip ne ya?
<chuckles>
<chuckles> Çok iyiymiş bu arada.
Abi yani saçmalık bu arada.
Tiplerin değişiyor olması. <chuckles>
Abi Bulut sen öyle kalsana. Senin süren var mı da? Aa, süren senin de bitiyor, bekle. Peki bir şey söyleyeceğim. Süre bitince tamamen gitti mi şimdi?
İnsan oluyor.
Aa seksen yedi saniye. Dur şuna bakacaktım. Arkadaşlar şu, ama süresi bitti de bayıldı. Şimdi rakip bunu basarsa ne yapmalıyız? Onu şimdi beraber öğreneceğiz arkadaşlar.
Kaçmalıyız.
<laughs>
<chuckles>
Allah kahretsin, Titan'la gideriz dedik. Arabamız da yok şu anda. Araba görüyor musun?
Araba var burada. Var var burada.
Al, alsana al. Yalnız baksana şuna ya. Bu çok güzel abi. Geçit.
Harbiden çok iyi yapmışlar
Oha bu
Bu ne?
ya.
ne? Oha Erangel'da bak bir eve kaya düşmüş
Taş.
Bu ne ya?
gökten.
<chuckles>
Bak saplanmış, görüyor musun? Gizli ev lan. Yemin ediyorum ki gizli ev.
Bu şey bu arada animedeki ev böyle bir şey vardı.
Erangel'daki gizli ev. Gel bunu kapağa koyarız.
A! <chuckles> Ana karakterin babasının evi bura.
Ana karakterin babasının evi mi?
<chuckles>
Dur burada bir poz ver o zaman.
Evet. <chuckles>
Gel biraz bana gel. Oğlum evin muhtarı gibi durma. Ha tamam.
<chuckles> Durun böyle.
<laughs> Tamam. Baksana şu tren yollarına ya. Üst yoldan falan yani bayağı tren yolları. Şuradan adam geçiyor arkadaşlar bir sprey.
Bir şey diyeyim mi? Bu mod saracak abi. Çok saracak bence.
Abi ne vuruşlar falan çıkar ya. Tren yolundan giden adama K N T falan böyle. Adam şuradan trende gidiyor, sen uzaktan K N T atıyorsun ona.
Trene o cihazla atlayacaksın. <chuckles> Of.
A V M falan atıyorsun. Trenin içindeki adama.
Arkaya slow motion Sezer, Sezer'in şarkılardan. <chuckles>
Abi tren yollarına bak, her yer tren yolu. Erangel ne kadar değişmiş abi.
Enerji güncellendi abi. <chuckles> Bakıyorlar bu.
Baksanıza tren yollarına, bu ne?
Bak bak. <laughs>
Bu ne? Sezer şuna bak.
Oha! <chuckles>
Abi harbiden çok iyi ya.
Arkadaşlar çok iyi. Harbiden çok iyi bu arada.
Burada garaj vardı, onu kaldırmışlar.
Diğer modu ben beğenmiyordum abi bu arada. Çok kötüydü. Pusuyordular sürekli.
Allah Allah. Herkes evet pusu konusunda yemin ederim ki illallah ettiriyordu harbiden ya.
Valla.
Bu arada arkadaşlar ben geçen gün hatırlıyor musunuz bilgisayarım patlıyordu. Biz o videoyu çektikten sonra çıldırdım. bir milyon tane ayar yaptım bilgisayarı, tamam mı? Deneme yanılma yolları falan. Ayar lan dur kasmamı harbiden çözdüm. Bir daha deneyeyim diye Erangel'a bir girdim. Sezer de yayındaymış. Sezer'i yanlışlıkla ghostladım ve yanlışlıkla vurdum ama silah yoktu.
<chuckles> Reportladım abi seni.
<laughs> Gördüm gördüm gör.
Reportladım. <chuckles>
Ve ben o sahneyi isimlendirdim. Duruyor Bulut Sezer, biliyor musun? Ben de silmedim. Bende kaydı var o anın.
Arkadaşlar bu kale kısmı bu, bu şekilde gördüğünüz gibi. Lan istesek ghostlayamıyoruz anasını satayım. Yanlışlıkla ben arkadaşlar normal girerken bizimkiler diyor ki sen Sezer'i vurdun. Sonra bir bakıyorlar lan Sezer yayında diyorlar. Sonra biz diyoruz ki Sezer'in yayına bakıyoruz. Sezer fark etmiyor çünkü adım çıkmıyor. Sonra sonra ben Sezer'e WhatsApp'tan yazdım.
Evet, adın gözükmüyordu abi.
Bildirden baktı, benim vurduğumu gördü, report etti beni.
İnşallah ban yersin diyor ya.
İnşallah ban yersin falan diyor.
<chuckles> Bura neymiş ya?
E burada ku- kule ne alaka lan şimdi burada kule var?
Böyle bir yer yoktu. Kuleye çıkılıyor.
Tamam gel bir çıkalım bakalım ne varmış. Ateş var burada.
Ha sen di- diğerine çıkıyorsun. Ben de buna çıkayım o zaman. <chuckles> Bir tane daha var çıkılabilir.
Ne oğlum bu Galata Kulesi gibi değil bu. Bok gibi bu.
<chuckles>
Bu kule niye var ki ben anlamadım şimdi. Titanlara özel mi lan bu kule?
Yo.
Sen bu... Oha lan bu ne? Bu bayağı satrançtaki kale lan bu.
Onda da
Ne oldu en üste çıktığında? Muradına erdin mi?
Hiçbir şey yok. <chuckles> Hiçbir şey yok. <chuckles>
Ya abi bu modda drop silah olayı yoksa çok saçma bu arada bak. Çünkü onu bize alıştırdılar, anladın mı? Hani bir amaç uğruna ana yeri temizlemek istiyoruz çünkü biz artık.
Onun olması lazım evet.
Ben Titan dönüşürüm Bulut.
Dönüş abi.
Kulenin tepesinde dönüştüm. <laughs> Oha!
<chuckles> Oha!
Bak.
<chuckles> Şuna bak. <chuckles>
<laughs> Ulan Titansındır mutlusun sonra. Ben niye bu kadar çirkin Titan oluyorum abi? Bulut, Bulut güzel sarışın
Harbi abi o tip ne ya?
Benimki çok iyi bu arada.
Titan oluyor.
<chuckles> Abi dur. A! Abi binebiliyorum.
Bulut şimdi bana beni tarasana.
Gelsene bir.
Tara beni, tara beni bakayım. Tara beni.
Sarayım mı?
Arkadaşlar bak sizin kendi canınızdan gitmiyor. Gördünüz mü? Bak Titan'ın canından gidiyor ve tık indiniz hop of
Ah!
Of, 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 of.
rakibinize koydunuz, anladınız mı? Yani böyle garip mekaniklerle gerçekten süper olacak. Titan'ı al rush'la abi adama. Yani onun avradını.
<chuckles>
Binme mi var dedin sen? Dur bakayım, bekle bekle.
Ne var abi? Benimkinin tipi çok iyi ya.
Oğlum sen, oğlum Bulut sen nesin lan?
<chuckles>
Lan ta- Bin yazıyor arkadaşlar. Bulut'a biniyorum. Bir dakika arkadaşlar, Bulut'a biniyorum. Bulut'a bir... Lan Bulut yabancı olduğumuz için binmiyor.
Ha, bilmiyor mu?
Sen yabancısın. İki, biz ayrı dünyadan insanlarız.
Ben giderim o zaman.
<laughs> Oğlum.
Abi bak dur orada. Bak uzaktan sana geleceğim bu şekilde. Ne yapabileceğim?
Arkadaşlar mesela diyelim ki rakibiniz...
<chuckles>
Şimdi moda girdiniz. Şöyle bir şey koşuyor olabilir size, haberiniz olsun. Bakın şimdi. Bak geliyor.
<chuckles>
<laughs> Allah belanı versin, çok kötü.
Bu ne abi, bu ne abi?
Çok korkunç, yemin ederim çok korkunç.
<laughs>
Yemin ediyorum.
Peki şöyle atlasam abi bir anda. <laughs>
<laughs> Oğlum çok korkunç bu. İğrenç bir şey bu ya. Ben de senin gibi yakışıklı titan olabilir miyim bakayım?
Ben fena tırsarım ya.
Bende başka iğne var mı ya?
<chuckles>
Yokmuş, Allah kahretsin. Bende çirkin titan çıkmış Bulut ya. Seninki yakışıklı titan.
Bu rastgele geliyor. <chuckles> Daha neler vardır, ne tipler var.
Oha! <laughs> Oğlum bak tam öyle atlarken ses efekti yapsa.
Vural abi harbi çok çirkin ama ya.
Aa, öldün oğlum.
<chuckles> Süresi bitti.
Bitti lan süren. Benimki geliyor. Tamam ben, ben şimdi sana yapacağım. <laughs> Peki bak ben seni Titan'la öldür...
<chuckles>
Bak şimdi sen rakipsin bu. Canın falan full. Tamam son alanda kaldık seninle.
Evet.
Ben seni Titan'la öldürmek istiyorum. Bakayım harbiden öldürebilir miyim? Ama gerçekten savaş.
Tamam fightlayalım mı? Tamam.
Aynen gerçekten savaş. Ben şimdi bir anda Titan'a dönüşeceğim. Ama bu arada Titan'dan çıktığında vurma beni, tamam mı?
Tamam.
Titan'a dönüştüm Bulut. Şu anda gerçekten savaş. Bakayım Titan'la seni kesebiliyor muyum?
Bir dakika alandan çıkmaya çalışıyorum.
Ezilince canın gidiyor mesela.
Ezince gitmiyor.
Oh. Gel buraya. <chuckles> Anime fight atıyorum sende.
Aa vurdum lan sana.
<chuckles>
O!
O ne oğlum, sana yumruk yumruk rüzgarı attım sana. Lan ne yapıyorsun bana şerefsiz?
<chuckles>
Oha!
<laughs> Harbi.
Bulut abi ne yapıyor? Bulut abi ne yapıyor?
Gel buraya. <chuckles> Animede böyle fight diyorlar.
Adam gibi adam gibi davran.
<chuckles>
<laughs> O zaman ya
Oh! <chuckles> Çok az vuruyor bu arada.
çok mu az vuruyor?
Aşırı az vuruyor. Evet.
Ha tamam, zaten oyunun den zaten oyunun dengesini bozardı.
Bence fazla vurmuyor ya.
Lan tren üstüne konacağım. Dur bakayım. Hadi. Biraz daha, biraz daha.
Hadi.
Ananı avradını. Lan tren geçeceğin zamana.
Hayır.
Neyse arkadaşlar, mesela şöyle normal atlayayım. Abi vallahi trenin üstüne atlayabilirdim ha. Oh. Sen ne yapıyorsun Bulut orada? Bu o zaman bak şu an her şey genel olarak neredeyse bak.
Ben dönüşeceğim şimdi. Abi tren yolundan çık öleceksin.
Niye?
Hasar vurmaya başlıyor bir zaman sonra.
Ha doğru lan, beta'da böyle bir şey görmüştük.
Evet evet.
Gel bu kılıç fight'ı kazan kazanana hiçbir şey yok. Ondan sonra video biter. <laughs>
Ben sana dönüşürüm ki.
<chuckles>
Kılıç fight'ı. Dur.
Tabii gel kılıç fight'ı.
Tamam dur bekle, atma atma. Başlama. Kılıç fight'ına başlama.
Tamam. Bekliyorum abi.
Tuş, tuş atayalım, tuş atayalım. Arkadaşlar hemen tuşumuzu atıyoruz. Sen niye böyle bir şeye dönüştün yine? He?
Kılıç fight istiyorum. <chuckles> Ney?
Oha Bulut, sana
<laughs>
Oha, oha!
atlayabiliyorum. Sen niye öyle yapmadın bana?
Evet bana yapışabilirim. <chuckles> Yaptım ya abi.
Yapamadın sen bana onu. Ben tam bak senin üzerinden çıktım.
Yaptım, denk gelmedi o.
La oğlum hayırdır lan sana. Aaaa!
Gel buraya gel. <chuckles>
Ağzına. Of. Oo anime, harbiden anime fight'ı gibi
Oh! Oh!
İyi ya.
hissettiriyor.
<chuckles>
Bir dakika, gazımı değiştirmeliyim.
<chuckles>
<chuckles>
Bir dakika, yeni gaz takıyorum arkadaşlar, bir dakika.
Ya <unintelligible> gidiyor ya.
<laughs> Gel lan.
Gel.
Hadi bismillah.
<chuckles> Vurdum.
Oh.
<chuckles> Ne oluyor?
<laughs>
<chuckles> Bırak beni. Mutant anime karakteri.
<laughs>
<chuckles> Gazım bitti dur. <chuckles> Dur artık. <chuckles> Senin bitmiyor mu abi? Oh! <chuckles> Yeter artık ya.
Aa, asıl tuşuna tuş atamakla.
<chuckles> A!
Lan bana ne yaptın?
Pompalıyla niye hemen düştü?
Evet, yok ki. <chuckles>
<chuckles> Bak ne yapıyor bak.
Arkadaşlar bundan sonra düşürdüğünüz adama gördüğünüz gibi böyle şeyler yapabilirsiniz.
<chuckles> Anime kılıcı atıyor. <chuckles>
Bu arada artık şey var lan. Vazgeç olayı var. Vazgeç. Vazgeçti. Yani arkadaşlar bayıldınız ya, direkt vazgeç tuşuna basıp şey yapabiliyorsunuz.
Evet.
Bıçak yemeyebiliyorsunuz yani. O yüzden sıkıntı yapmıyorum.
Hocam.
Her neyse.
Ha, öleceğim.
Arkadaşlar yarın bu modun muhteşem bir gameplay'inde görüşmek üzere dostlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Neyse yarın dostlar bu modun muhteşem bir gameplay'inde görüşmek üzere. Sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Güle güle.